Değerli Taha Emlak takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir, Gönen, Kumköy Mahallesi'ndeyim. Harika bir doğa, harika bir dere var arkadaşlar. Bakın su sesi geliyordur. Etraf o kadar yeşil yeşil kabarıyor ki bak şuradan gösterebilir misin Arda? Şuradan bak ben görüyorum. Bakalım kamerada orayı yaklaştırabilecek miyim? Bakın arkadaşlar şurada şelale gibi su akıyor, görüyor musunuz? Oraya gidemedik çünkü ısırgan otları ve bu yeşil yabani otlar çok kabarmış, geçemedik. Buradan suyu görüyorum. Sevgili izleyiciler, yerimizin resmi kadastro yolu burası. Baksanıza böyle ısırganlar falan arkadaşlar öyle bir sarmış ki. Yani şuradan dereye geçemiyoruz. Güzel şöyle bir alet edevat olsaydı kese kese yolumuzu aça aça giderdik. Şimdi yerimiz bu üst tarafım arkadaşlar. Hem derenin oraya gidecektim, size gösterecektim, gösteremedim. Hem de böyle kadastro yolunda beraber yürüyelim. Arabamız zaten bakın burada. Yer sahibi sevgili izleyiciler, yer sahibi şu an bir operatörden randevu almış. Kepçe operatöründen. Bu gördüğünüz yolu da güzel bir kepçe vurup düzletecek. Yani otomobille bile içine kadar gelebilirsiniz. Zaten buraya biz çok rahat geldik. Yani otomobille şu an bile gelinir ama o yine yolu düzeltecek. Gelin arkadaşlar şöyle. Ben sizin için videonun sonunda arkadaşlar derenin yanına gideceğim. Oradan tekrar videoyu başlatacağım. Bakın yerimizin şöyle bir girişi var. üç bin yüz elli metrekare sevgili izleyiciler. İçine doğru giriyorum şimdi. Kuşlar ötüyor. Bakın geçen videoda sorduğum eğrelti otları burada. Bu ne diye sormuştum. Eğrelti otu demişsiniz. Burada da var. Her taraf yeşil arkadaşlar. Meşe ağaçları var. Çınar ağaçları var.
Tarlanın biz burasına kadar geldik arabayla. Ha, burası tabii çukurlaştığı için orta yüksek kalıyor. Taş falan da varmış bak burada. En üst kısmına çıkıyorum sevgili izleyiciler. Evet. Harika bir yerdeyim. Bakın. Etrafı gösteriyorum. Her yer yeşillik, her yer ağaç arkadaşlar. Yeşilden başka bir şey yok. İsteseniz de olmaz. Mükemmel ya. Ya burası en üst, arsanın en üst kısmı. Arkadaşlar süper, bakın o ileri kadar gidiyor. Arabanın üstüne kadar gidiyor. Sol tarafta da buradaki ağaçlar içine kapsıyor. Meşe ağaçlarını. Bu görmüş olduğunuz eğrelti otları komple bizim arsamızı gösteriyor. üç bin yüz elli metrekare sevgili izleyiciler. Balıkesir Gönen Kumköy'de su problemi yok, yol problemi yok. Su hemen aşağıda, bir motor atıp motorla suyu basabilirsiniz. Buraya bir tanker koyarsınız iki üç tonluk. Bahçeyi temizletip güzel bir meyve bahçesine çevirebilirsiniz. Yolda en az ben üç dört tane bağ evi gördüm arkadaşlar. Burası dere kenarı olduğu için bağ evi yapmış insanlar. Kumköy asfaltına iki yüz elli metre mesafede uzaklığı. Arabanız yoksa bile arkadaşlar Kumköy'den dolmuş geçiyor. Sürekli dolmuşla gelebilirsiniz. Kumköy'de bakkal var. Köye yedi yüz elli metre arkadaşlar. Muratlar var iki kilometre gerimizde. Muratlar'da da bakkal var. Burası tam aradığınız yer. Burayı kaçırmayın. üç bin yüz elli metrekare köye yakın, asfalta yakın, resmi kadastro yolu olan, suyu olan süper bir tarla burası. Sevgili izleyiciler, bu yeri almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki, ben Türkay Yetkin. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Havalar ısınmaya başladı. Kuşlar ötmeye başladı. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sevgili izleyiciler, daha demin videoyu bitirmiştim ama size bu suyu göstereceğimi söyledim. Bakın, bu dere bizim bahçemizin, üç bin yüz elli metrekare bahçemizin hemen on on beş metre yanında arkadaşlar. Çok temiz, çok güzel su. Suyun geldiği yer burası. Bakın. Çok güzel. Şu temizliğe bakar mısın? Tertemiz su. Şurası falan yani neredeyse benim yarıma kadar gelir yani. Şu an giresim geldi şu suya. Süper arkadaşlar. Hemen buradaki bağ evlerini de gösterebilirsin Arda bak. Mesela şurada bir araba var. Dacia Logan diye.
Vatandaş bu arabayla bile buraya gelmiş. Sevgili izleyiciler, hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.